İnmeseydin ya.
Aa, olur mu abi?
Gel diyeceğim ama annemler yatmıştır şimdi.
Tamam canım. Sen de yat, bir güzel dinlen, kendine gel.
Sağ ol, zahmet oldu.
Ne demek?
Halil. Şşş. Al paranı. Mustafa boşanmaya razı olup imzayı atsın, sonra verirsin.
Abi sen nereden buldun bu parayı?
Mustafa'dan aldım.
O nereden bulmuş?
Bu babama çek vermiş ya Mustafa'ya versin diye. O da bozdurmuş işte.
Hayırdır, ne oluyor?
Kadir, konuşmamız lazım.
Bir terslik mi var?
İçeri girelim. Yürü.
Ne işe yarıyorsunuz lan siz burada? Bostan korkulu musunuz oğlum? Ulan içeride adam kesseler haberiniz olmayacak salaklar.
Ne bilelim, Kadir abi yabancı değil diye.
Kadir abiymiş. Pabucumun abisi.
Siz onu içeri almayın demediniz ki. Bilmiyorduk bizden ayrıldığını.
Konuşma, yıkıl karşımdan be. Sen de lan hadi. Kof çıktım be Mustafa. Bir Kadir'le baş edemedin lan.
Gafil avladı abi. Güzel güzel tatlı tatlı konuşuyorduk. Aniden vurdu kafama. Kavga etsek yerdim onu.
Bırak tıraşı lan, mevzu neydi?
Ya abi ben ne diyorum sana ya. Havadan sudan konuşup uyuttu beni. Hırsızlığa gelmiş alçak. Bütün o parayı çalmış.
Hangi parayı?
Şey, işte canım cebimde ne var ne yoksa hepsini almış. Haram zıkkım olsun inşallah. Bakın coştu bu. İyice az da haberiniz olsun.
Artık şu Kadir'in kulağını bir bükelim İsmet.
Bükün bükün. Koparın hatta mümkünse dilini de kesin konuşamasın. Of. Carcar ötmesi yakındır ben size söyleyeyim.
Bu herif senin de başına büyük dert açacak. Polis paranın Halil'in evinden çalındığını biliyor.
Benim hırsızlıktan falan haberim yok. Çeki bozdurdu sandım.
Kadir. Bak polis onu arıyor. Yerini bize söyle. Arkasında kimler var? Kimle işbirliği yapıyor?
Ya bir şey bilmiyorum ben.
Hala onu koruyorsun değil mi?
Oğlum, sen Mustafa'nın ne mal olduğunu anlamadın mı daha? Bak senin de başını yakacak diyorum. Ne biliyorsan söyle, kafamı bozma benim.
Ya parayı getirdiğime pişman oldum ha. Sorguya mı çekiliyoruz? Ne oluyor?
Yardım istiyoruz Kadir. Mustafa yakalanırsa bütün düğümler çözülecek.
Sen niye söylemiyorsun ha? Çekindiğin bir şey mi var? Niye korkuyorsun sen ondan?
Ne korkacağım be? Döve döve aldım heriften. Döve döve aldım parayı.
Abi lütfen. Halil'in evine kadar girdi. Orayı buldu, burayı da bulur. Artık onun pis solunu ensemde hissetmek istemiyorum. Ya ne olur söyle, nerede kalıyor?
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Hastaneden sonra koptuk. Adres falan da vermedi. Parkta buluşuyoruz biz ya.
Ondan önce nerede kalıyordunuz? Belki hala oradadır.
Yok orada. Belli bir yer yoktu. Orada burada kalıyorduk. Kızların yanında falan kalıyorduk ya. Çoğu zaman Aysel'de kalıyorduk.
Annem mi?
Merak ettiler tabii, ne olacak?
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin yavrum.
Merhaba.
Ya niye kalktınız siz? Ha? Hadi yatın, uykusuz kalmayın.
Oğlum uyku tutar mı şimdi bizi? Kafa kafaya vermiş, ne konuşuyorsunuz? Hadi söyle ne olur.
Ya biz sohbet ediyoruz.
Yusuf.
Menekşe. Hadi güzelim siz de salona geçin hadi canım hadi.
Para davası değil mi? Ah şu baban ah.
Hadi nineciğim hadi siz yatın.
Gelecek şimdi el adamın yanında hır çıkaracak. Gene rezil olacağız.
Yok bu gece gelmez o. Siz gidin rahat rahat yatın.
Niye gelmeyecekmiş?
Ee, ne bileyim işte. Bu saatten sonra gelmez dedim bilmiyorum.
Lafı çevirme şimdi. Bildiğin bir şey mi var?
Yok anne. Sen de amma kuşkucu oldun ya.
Görüyorsun değil mi? Kimse beni adam yerine koyup da bir şey söylüyor mu? Nerede bu adam? Niye gelmeyecekmiş?
Ya sabır. Hadi kızım hadi gidelim hadi. Öf.